Merhaba her canlı. Ben DJ Pullu Kuyruk. Gece boyu en sevdiğiniz şarkıları çalacağım. Fetlak Fet'e hoş geldiniz. Yani arkadaşlık balosu.
Evet, harika.
Sizinle burada olduğum için memnunum. En azından pony olmayan sadece ben değilim.
Bunun için hala endişelenmiyorsun değil mi? Müdür Twilight'ın dediği gibi bu her canlı için bir dans. Pony baskısı yok.
<laughs> Bunu Yona'ya söylemelisin.
Aa, bu da ne demek?
Duymadın mı? Öğretmenlerimiz dansa hazırlanması için yardım etti. Dersler alıyordu.
Dans için tam bir pony oldu.
Hepsi senin için.
Benim mi? Neden?
Beni bu suareye çağırman ne kadar hoş Sandbar.
Çok tuhaf görünüyorsun.
Yona?
Evet. O, umarım senin için iyi bir pony dostu olurum.
Aa, elbette öylesin. <laughs> Ama Yona, bunları yapmana gerek yoktu.
Neden böyle komik konuşuyorsun?
Benim komik konuştuğum yok. Uyum sağlıyorum.
Beni kandırabildi.
Yona! Gerçekten çok güzel görünüyorsun canım. Oo, onu senin için alayım.
Özel kase mi pişirdin?
Tıpkı ponilerin yaptığı gibi.
Her canlı, okulumuzun geleneksel arkadaşlık balosuna hoş geldiniz. Daha önce Fetlak Fet'e katılmayanlar için bu özel gecede size geleneklerimizi göstermek için sabırsızlanıyoruz. Yani Spike.
Pullu Kuyruk.
Aa, doğru, Pullu Kuyruk. Bu partiyi başlatalım.
Aa, evet parti ponileri. Gecenin geleneksel danslarıyla eğlenip toynaklarınızla ritim tutma zamanı geldi. Pony kotilyonu.
Aa, Yona bunu biliyor.
Öyle mi?
Evet, yeşil, siyah, bir adım geri dans edelim mi?
Oho, bunu nasıl öğrendin?
Öğretmenlerim iyiydi.
Ha, Yona, iyi misin?
Yona dans elbiseyle çalışmadı. Yani bir bardak punch ikram edebilir miyim? Ne dersin?
Biraz canlanma zamanı. Doğru her canlı. Pony zıplaması zamanı.
Belki de buna katılmamalıyız.
Hayır, pony zıplamasını çok seviyorum.
Sorun yok Yona.
Zıplamayı bırak.
Yanımızdasın.
Ay.
Peruk çık hadi.
Aa!
Ne fena bir yak kazası.
Yona.
Ne oldu?
İyi misin?
Hayır. Yona iyi değil. <laughs> Yona yalnız kalmak istiyor. <laughs>